E, oradan beslenirler, oradan beslenirler.
Gelmeden para alanlar. <laughs> Evet.
Sen şimdi bir teşkilatı ayakta tutacaksın.
Evet. Aynen.
Teşkilatı da de, e, ayakta tutmak için sanki bunu bir...
Tamam, tut teşkilatı. Yani şimdi C H P için konuşalım o zaman. Teşkilatı ayakta tutacak mısın? Tut. Ama dürüstçe tutacaksın.
Ha.
Temiz tutacaksın.
Adam gitsin çalışsın orada çalışacaksa.
Hırsızlık da değil. Çalışacaksa çalışacak. Bir iş yapacaksa iş yapsın.
Evde oturup bankamatikle...
Yoksa dediğin gibi hiç uğramadan bankamatikle git ay sonu al on bin liranı yirmi bin lira neyse. Ya da atıyorum ya neyse bilmiyorum.
Ne on bin yirmi bin para mı o?
E, tabii biz de gariban olduğumuz ancak o kadar kafamız çalışıyor.
Hemen emeklilik şeyine gidiyorsun. Bırak. Ya, o on yirmi bin.
E ne bileyim abi, bilmediğimiz. Nereden bileceğiz yüz bin iki yüz bin abi? O rüyamızda görsek zaten dersin ki bu ne ya bu.
E sen açlık sınırının yirmi bir bin, yirmi iki bin olduğu yerde gidip on...
E, e, ben zaten e, ben işte bak şu bardağı bile bitiremedim, şu çayı bile bitiremedim. Garibanız biz abi, boş versen. Dün seninle beraber otururken işte sen bile bana diyorsun ki ya orada ikram azdı diyorsun bana. Ay, iki tane üzüm vardı, üç, üç tane de nar vardı. E, sen bile bana laf ediyorsun yani.
Ama ama şeyi vurguladım. E, nar bahçeden diye.
Hakiki bahçeden.
Heh, yani e, o yüzden değerli.
<laughs> Üzüm de çekirdeksizdi. İşte düşünsene. Biz ancak kafamız bu kadar çalışır. Yani yoksa katakulli yapacaksa o ne numaralar var yani sonuçta. Onun için uzak kalalım abi.
Doğru, doğru, doğru.
Katakulli de bizden uzak kalsın. <laughs> Biz de katakulliden <laughs> uzak kalalım.
Uzak.
Boş ver.
Bak, e, Alman şansölyesi e, İstanbul'daydı. Konuşuldu. İlk bölümde biraz şey yaptık ama çok üzerine e, konuşamadık.
O İsrail'le konuştuk canım.
Ha, e, İsrail tarafı. Bir de bizi ilgilendiren tarafı var.
O mültecilerle ilgili.
Yani çünkü Avrupa Birliği adına da bir sözcü gibi geldi. Bir ikiyüzlülük var. Neden? Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarının uygulanması konusunda Türkiye'ye süre tanıdı. Avrupa Konseyi de olsa, Avrupa Parlamentosu. Hep değişik yerlerden Türkiye, bak, bak şu kadar kaldı. Ocak başına kadar ha ona göre Kavala'yı bırakın, Demirtaş'ı bırakın, diğerlerini bırakın falan. Hiçbir şey olmadı.
Ne olacak ki? Ne bekliyorsun?
Hiçbir şey olmadı.
Ya dünya zaten var ya, ahlaksız bir dünya oldu yani. Gerçekten ahlaksız, ilkesiz, gaddar.
Evet. Ki az önce söyledim, Osman Kavala yedinci yılı doldurdu ya.
Selahattin Demirtaş, aynı.
Selahattin de
Selahattin e, ben içeriye alındığımda benden on gün önceydi. Ben on üç Aralık'ta alındım iki bin on altıda. Aralık başıydı yani. Tam işte tam Aralık'ta da geliyoruz. İşte iki bin altı, sekiz yıl oldu.
hepsi, bütün Gezi e, tutukluları, mahkumları.
Düşünsene ya, yani bunun karısı var. İki genç çocuk, çocukken şimdi genç kız, iki tane kızı var.
Evet.
O değil, Figen Hanım var, diğerleri var, diğerleri var.
Evet.
Ee, Çağdaş Hukukçular Derneği Başkanı Selçuk var ve daha bir sürü var. Yazık günah değil mi ya? Ne yaptılar bunlar ya? Seni eleştirdiler diye insan içeri atılır mı ya?
Evet.
Seni eleştirdi. Ne yaptı? Selahattin eline silah aldı gitti. Şey mi yaptı? İşte Osman Kavala eline silah alıp götürüp bir terör mü, birini mi öldürdü? Öldürenler zaten sokakta dolaşıyor ya.
Evet. Evet.
Hem de adi cinayetten, adi cinayetten.
Onlar hemen alınıp bırakır, alıp al bırak, al bırak.
Ve hala da devam ediyorlar.
Devam ediyor tabii. Koşullu e, serbestlik, koşullu serbest ne diyorlar? Koşul, öyle bir şey var ya. E, serbest çıkıyor, adam geziyor. O.
E işte Daron Acemoğlu kurum ve kurallar diyor ülkelerin zenginleşmesinde, refah seviyesinde. E, hangi kurum ve kurallar kaldı ki Türkiye'de?
O bize demiyor zaten canım. Türkiye demiyor. Sen, yan, sen yanlış, sen yanlış anlıyorsun.
Zaten Türkiye'de Türkiye'de zaten çok
Ya da, da, Daron Bey, yani Daron hocamız hadi öyle diyelim. Yani bin dokuz yüz doksanda gitmiş Amerika'ya. Yani artık o bir Türk mürk falan değil. Türk vatandaşı olmuş olabilir. Yani kırk beş yıldır Amerika'da yaşıyor.
ya,
Amerikan Üniversitesi'nde, Amerikan karısı işte, o da Amerikan olmuş yani karısı Türk tabii. Ee,
ya bazı şeyler tamam.
ya başka şeyler neyse girmeyeyim oraya.
Ya işte başka bir devlet üniversitesi yılda iki milyon dolar maaş vermiş, e, gitmemiş.
Yani farklı şeyler söyleyebilirim de yani.
M I T'de kalmak için. M I T'de demiş ki ben o kadar parayı veriyorum. O zaman demiş onun vereceği bana paraya benim bana bugüne kadar ödediğiniz farkını demiş e, Türkiye'den gelecek öğrencilere burs olarak verin
Ya, <laughs> ya dedim ya bak.
demiş. Ya tamam saygı duyuyorum ama şöyle e, Meriç'in dün söyledikleri çok önemliydi. Yani Atatürk dönemini e, tanımaması, Atatürk döneminde Türkiye bir sanayi devrimi de yaşadı. E, bunlara şey yapıp despotik bir e, yönetim. Ya sen şimdi e, sanki Cumhuriyet'ten despotik bir döneme geçtik. E, Osmanlı'da Cumhuriyet vardı da, demokrasi vardı, özgürlükler vardı da Atatürk despotik bir cumhuriyet kurdu. Ya o söylediğimiz tablodan birey olmaya geçiyorsun, vatandaşlığa geçiyorsun. E, bu bir süreç. Hatta ve hatta e, Özdemir İnce, e, Türkiye'nin çok daha erken e, çok partili düzene geçtiğini, tek partili düzenin hatta yetmişlere kadar falan devam etmesi gerektiğini düşünen aydınlarımız var. E, çünkü bu bir oluşum. Batı'nın yaşadığı, ta Rönesans'la başlattığı, reformla devam ettirdiği Fransız ihtilaliyle ardından e, sanayi devrimine giden süreci yaşanmadı.
Bunların hiçbir hiçbir yaşanmadı bizde. E,
E, ama o Atatürk bunu belli bir şey içinde Türkiye'ye taşıdı.
hayır, şimdi Meriç'in, Meriç, Meriç arkadaşımızın dün seninle konuştuğumda e, vurguladığı hepsi çok önemli.
Evet.
Yani Osmanlı'daki sürecin, yani burjuvanın, ticaret işte esnafının, sanayi esnafının olmadığını, bir topraklı, topraktan ticarete, ticaretten sanayiye hepsini anlattı.
Çok önemli. Fabrika dediğin un değirmenlerinden başka bir şeysi yok ya Osmanlı'nın.
Şimdi hepsini anlattı. Yani işte Mustafa Kemal'in İzmir İktisat Kongresi'ndeki meselesini.
Evet.
Şimdi bunlar hepsi önemli. Peki Cumhuriyet'le birlikte yani e, Mustafa Kemal'den sonra İsmet İnönü ile birlikte Amerika'ya yanaşmaya başladığımız andan itibaren Nisan bin dokuz yüz kırk altıda Missouri'nin buraya gelişiyle NATO'ya girmemiz, Bağdat Bankası'na girmemiz, Amerika'nın küçük Amerika olma sürecinin, bu ülkede yaşanan darbelerin, bu ülkede yaşanan bütün pisliklerin ta elliden bu yana, elliden bu yana. Şimdi böyle bir ülkede sen gelip de kurumlardan bahsetme ya da kurumların ideal, ideal çalışmalarından bahsetme saçmanın ötesinde hiçbir şey değil.
Evet.
Saçmanın ötesinde hiçbir şey değil. Zaten bu mümkün değil. Bırak yani hadi son yirmi yıl. Son yirmi yıl yani A K P iktidarıyla birlikte hangi kurum kaldı bir söyler misin bana? Eskiden şu vardı biliyorsun kamu yoklamalarında. En çok kime güveniyorsunuz? Orduya. En çok kime güveniyorsunuz?
Orduya hep o çıkardı.
Yargıya. Hani vardı ya eskiden çıkardı. Hangisi? Nerede var şimdi? En son çıkan işte hangisi?
Darmadağın. Tabii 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 tabii.
Orduya kimse güvenmiyor.
tabii.
Yargıya kimse güvenmiyor. Cumhurbaşkanı kimse güvenmiyor. Medyaya hiç kimse güvenmiyor. Nasıl bir, bir ülkede hangi kurumdan bahsediyoruz?
Ama zaten medya medya tabii, tabii medyaya yatırım yapıldı.
Çünkü sonuçta hepimiz kurumuz. Yani bireysel anlamda değil tabii.
Yani Türkiye'de bu medya şey kartelini oluşturmak için iktidar e, birkaç üç milyar dolara yakın falan. Tabii kamudan reklamla beslemeleri falan da koyarsak bu süre içinde e, çok büyük paralar.
Trilyon, trilyonlar.
Of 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 of.
E tabii devam ediyor çünkü.
Hala devam ediyor.
Yani hiç satılmayan gazetede bakıyorsun Türkiye'nin en önemli üç kurumu yani Telekom'u da, Turkcell'i de, devlet bankaları çarşaf çarşaf ilan veriyor.
E çünkü bunlar şu anda varlık fonunun kontrolünde.
E tamam daha ne?
E varlık fonu kimin kontrolünde? Cumhurbaşkanının kontrolünde. İstediğine reklam veriyor, istemediğine vermiyor. E şimdi Cumhurbaşkanı orada zaten tarafsızlığını yitiriyor. Yani gazetelere, televizyonlara Cumhur, varlık fonundaki şirketlerin reklamlarını dağıtırken
Ona Cumhurbaşkanı karar vermiyor. Canım, müdür karar veriyor. <laughs>
e ne olursun ama başında o var.
E tamam da ya şimdi böyle tek tek konuşuyoruz.
Ha şimdi biz de soralım o zaman ya babanızdan miras mı kaldı?
E belki,
Türkiye'nin varlıkları.
e belki öyle.
Ve biz o varlıklar konusunda bilmiyoruz ki ne tür işlemler yapıldığını, hangi şirketin hissesi satıldı, satılmadı bunu da bilmiyoruz.
Abi miras da öyle olmuyor. Hayır, miras da şimdi şimdi hadi biraz yani biraz hani benim eşimin vefatından sonra onu da anlatayım da miras dediğin için aklıma geldi. Şimdi yasa, yasa, yasa gereği yani eşimin adına olan şeyler bize intikal edeceği için bana ve iki kızıma. Şimdi bir gittik ev, evi sekiz şeye bölüyorlar, hisseye, hisse.